Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine sizlerle arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölümden gelen ilk kareleri sizler için paylaşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Herkes merakla beklediği Emanet yeni bölümde neler yaşanacak, neler olacak. Arkadaşlar, Yusuf'un hastalığı Yaman ve Seher'i üzdü. Bakalım Yaman ve Seher Yusuf'un hastalığına karşı ne yapacaklar? Yusuf'u iyileştirip hayatlarına devam edebilecekler mi arkadaşlar? Yusuf için bir araya gelen Seher ve Yaman el ele konağa dahil oldular. Herkesin Yaman ve Seher'i böyle görmesini istiyoruz arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.